Merhaba, hoş geldiniz. Ben Rana Korkunç, yoga eğitmeni ve yoga terapistiyim. Bugün size yerde oturarak yapabileceğimiz yoga nefes egzersizlerini paylaşacağım. Bu egzersizlerin önemli olan yönü, yoga pozlarıyla birlikte nefesimizi de düzene sokacağımız için hem eğlenmiş olacağız, hem bedenimiz hareket etmiş olacak, hem de bedensel, zihinsel ve ruhsal stresimiz biraz azalmış olacak. Hazırsanız başlayalım. Önce kurallarımızı paylaşmak istiyorum. Bu çalışmayı yaparken sizden istediğim olabildiğince burnunuzdan nefes almaya gayret etmeniz. Eğer ki burundan nefes alırken sıkışıklık hissederseniz elbette ki ağız nefesine dönebilirsiniz. Kendinizi zorlamayın burundan nefes almak için. Yapabildiğiniz kadar yapın. İkinci önemli kuralımız ise hareketleri yaparken kendinizi iyi ve mutlu hissetmeniz ve sınırlarınızı aşmaya kendinizi zorlamamanız. Üçüncü önemli kuralımız ise her zaman sağduyunuzu kullanmanız. Eğer durmak istiyorsanız, egzersizi yapmak istemiyorsanız, herhangi bir ağrı oluştuysa lütfen yapmayı bırakın. Son olarak da eğer fiziksel bir sağlık probleminiz var ise lütfen bu egzersizleri yapmadan önce doktorunuza danışıp onun görüşünü alınız. Şimdi başlıyoruz. İlk yapacağımız çalışma, ellerimizi omuz hizasında ileriye doğru uzatıyoruz. Avuçlar birleşik, parmaklarımız açık. Burnumuzdan derin bir nefes alırken kolları gövdemizin iki yanına doğru açtık. Nefesi verirken kollar önde, avuçlar birleşti. Tekrar derin bir nefes al, aç kolları iki yana. Nefesi verirken kollar önde. Al nefes, aç kolları. Nefesi ver, kapa. Al nefes burundan derin, kollar gövdenin iki yanında. Nefesi ver, eller önde. Şimdi herkes kendi ritminde benimle birlikte yapmaya devam edebilir. Benim ritmim size sadece örnek olsun. Benimle aynı hızda yapmak zorunda değilsiniz. Derin bir nefes alırken kollar açıldı. Nefesi verirken kollar önde. Tekrar derin bir nefes al ve ver. Al ve ver. Tekrar al ve ver. Son kez al derin bir nefes ve ver. Elleri yavaşça dizlerin üzerine yerleştir. Biraz dinlenmek isteyebilirsin. Gözlerini kapa, dinlendir.
Çok küçük bir egzersiz gibi görünse de kolların yorulmuş olabilir. Nefes düzene girdiği için bir süreliğine nefes alma ihtiyacın azalmış olabilir. Ya da hareket etmenin verdiği heyecanla bir parça strese girmiş olabilirsin. Bütün bunları dinlendirerek kendimizi rahatlatalım. Bir sonraki çalışmamızda ellerimiz göğsümüzün önünde kenetlenmiş bir vaziyette. Nefes alırken bu sefer kollarımı omuz hizasında yere paralel olarak uzatıyorum ve esnettim bileklerimi. Nefesi verirken eller göğüse geri geldi, omuzlar yumuşadı. Tekrar nefes al burundan, kolları uzat yere paralel. Nefesi ver, göğüse geri gel. Al derin bir nefes, uzat kolları. Nefesi ver, göğüse geri gel. Şimdi kendi hızında nefes alırken uzat. Nefesi verirken gevşe ve eller göğüse geri gel. Aslında nefesimizin gürültülü olmasına gerek yok. Yani bu değil. Ben siz nefeslerin yerini duyun diye bazen böyle gürültülü ve abartılı alıyorum. Derin bir nefes aldın, kollar uzadı, nefesi verdin, geri geldi. Tekrar al nefes, uzat kolları ve nefesi ver, göğüse geri gel. Son kez al nefes, uza, ver nefes, göğüse geri gel. Elleri tekrar çöz, dizlerin üzerine yerleştir. Gözler kapalı, tekrar dinle. Evet, bu çalışmayı her gün sabah, öğle, akşam yemeklerden önce yapabilirsin. Aşırı şekilde aç olmamaya dikkat et lütfen. Çünkü aşırı aç olduğumuzda zihin otomatik olarak strese gireceği için, aynı zamanda beden de strese gireceği için aklın yemeğe kayabilir, dikkatini çalışmaya veremeyebilirsin. Bir diğer önemli konu da hemen yemek yedikten sonra bu egzersizleri yapmamak. Çünkü bedenin enerjisi kendini sindirime doğru yönlendireceği için şifalanmaya ve egzersiz yapmaya doğru bir yandan bu sindirim enerjisini yönlendirmeye çalışacaksın ve böylece içeride enerji sistemi biraz karışmış olur. Buna sebebiyet vermemek için o yüzden dediğim gibi bir prosedürle ilerleyebilirsin.
Her gün yapabilirsin. Günde üç kez fazla gelirse sabah ve akşam yemeklerden önce olmak üzere egzersizleri yapabilirsin. Her bir egzersizi onar set yapabilirsin. Diyelim ki yorgunsun veya hastasın, nekahet dönemindesin. Koltukta, sandalyede yapabilirsin. Lütfen koltukta ya da sandalyede yapabileceğini unutma. Egzersizlerden vazgeçme. Ve eğer fazla geliyorsa on set, iki tane, üç tane, beş tane her gün veya her egzersiz zamanında arttıra arttıra da gidebilirsin. Önemli olan zamanla gelişmeye kendimize izin vermek. Hareketleri yaparken kollar çalışıyor, fark ettiğin gibi omuzlar çalışıyor. Buralardaki sıkışıklıklar da bu egzersiz sayesinde zamanla toparlanacaktır. E, şifa olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namaste.